Alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki karayı gönül. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki karayı gönül. Dünya fani dünya, gönlünü hakka bağla. Aşk rahmetiyle dola, gönlün huzuru bula. Sen yoksun o ola, sır bedenle murad aşkı, Muhammed'i aşk ile dola. Yalan dolan ile sofuluk olmaz. Kaldır kalbindeki karayı gönül. Mümin kullar bekler berayı gönül. Söz söylenmiş aşk dile, aşık sende nefes ile. Beden kurulmuş canda canan ile. Can bedenin sırrı muradı aşkı ile. Aşık olan Allah'ın Muhammedi kulu sır, sır ümmet sırrında bizde aşk dili kurulmuş. Esselamu Aleyküm erenler.
Aleyküm.